Sakıp Sabancı'dan 41 Altın Öğüt. 1. Hedefinizi belirleyin. 2. Ayran gönüllü olmayın. 3. Her yere atlamayın. 4. Güçlük ile başarısızlığı birbirinden ayırın. 5. Cepheyi daraltın, dar cepheden hücuma geçin. 6. Geçmişe bağlanmayın, ancak ders almasını bilin. 7. Başarıyı para ile ödüllendirin. 8. Tek adam olma devrini kapatın. 9. Gösteriş meraklısı olmayın. 10. Başarıya ulaşanları inceleyin. 11. Kendi çalışacağınız takımı kurun. 12. Ustanın yanında çırak olun, işi öğrenin. 13. Adam yetiştirin ve takımınızı koruyun. 14. Masada oturan yönetici olmayın. 15. Takım arkadaşlarınıza saygılı olun. 16. Çağdaş imkanlardan yararlanın. 17. Bilgili olun, bilgi değişimini izleyin. 18. En iyilerle çalışın. 19. Parayı sevin, kölesi olmayın. 20. Ucuz adam olmayın. 21. Ailenizle işinizi ayırmayı asla ihmal etmeyin. 22. Kendi başınıza filizlenin. 23. Yaşınızı işinize bulaştırmayın. 24. Risk almaktan korkmayın. 25. İşinize politika karıştırmayın. 26. Devletle ticaret yapmayın. 27. Başarıyı paylaşmayı bilin. 28. Vergilerinizi ödeyin. 29. Topluma karşı saygılı olun. 30. Adınızı temiz tutun. 31. Daima güvenilir olun. 32. Dünyada yalnız siz yoksunuz. Başkaları da var. Unutmayın. 33. Yağcı olmayın. Yağcılardan uzak durun. 34. Hırçın olmayın. 35. Dinlemeyi bilin. 36. Rakiplerinizle dost olun. 37. Başarıyı üstün güç olarak kullanmayın. 38. Küçük çevrenin içine kendinizi mahkum etmeyin. 39. Farklı fikirleri ve kişileri dinleyin. 40. Başarınızı, paranızı ve şöhretinizi taşımayı bilin. 41. Ayağınızı yorganınıza göre uzatın. Bir başka önemli iş insanında buluşmak üzere. Hoşça kalın.